Selamünaleyküm arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Bakın sizlere kimlerle videoya giriş yapıyorum. Burada çeşit çeşit tepelik türkanlar var. Normal Trabzon gugulileri var. Normal türkanlar var. Hepsinden var arkadaşlar. Burada kaç tane var? Burada 13, 16, tabii. Burada 21 tane var arkadaşlar. 30 yumurtadan 21'i çıktı. Yani boş olan vardı, işte başına bir şeyler gelenler falan oldu. Ama şöyle söyleyeyim. Bakın bunları burada 8 tanesi tavuk altından çıktı gerçi. 13 tanesi makineden çıktı. 15 yumurtadan 13 makineden çıktı. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ikisi de boştu. Makinemizde 34 tane yumurta vardı. Beren Kuluçka'yı kullanıyoruz. Kullandık yani, ilk defa denedim. Daha önce böyle çok küçüğünü denemiştim. Başarısız olmuştuk. Şimdi tavuk yumurtalarında çok başarılı olduk arkadaşlar. 34 yumurtamız vardı. Bakın burada da jokoşinler var. Bir dünya. Mavici kırmaları falan var. Şimdi burada arkadaşlar 34 tane tavuk yumurtamız vardı. Sadece dolu olan 34 tane vardı. Sadece şu 3 tane çıkamadı. Bunların da içinde ölmüş. Çıkamamış yani, baktım ışıkla tepişmiyorlar. İçinde bir oluşum var. Bunlar şey olmuş. Çıkamadı sadece. Ve bir de iki tane şöyle biz yardım etmek zorunda kaldığımız iki tane de böyle çıktı. Bunlar biraz sıkıntılı. Burada da böyle iki tane kalmıştı. Onları da ben alacağım da biraz da gerçi alayım şunları şimdi. Bir daha da makineyi açmam. İçinde diğer kaz ve ördek yumurtalarımız var. Onlar duruyor. Şuraya koyayım onları da. Arkadaşlar çok başarılı bir çıkım oldu. 30, 34 yumurtadan 29 tane aslında şöyle 31 tane çıkımı aldık. 2 tane sakat var. 29 tane çok sağlam, sapasağlam, çok sağlıklı yavrular aldık. Çok da rahat çıkım oldu. Yani peş peşe bir anda patır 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 çıktılar. Şöyle ben ıslatma şey yapmıştım. İçine sirke ve normal çeşme suyu değil, hazır su var içerisinde, klorsuz. Böyle bir fıs fıs yapmıştım. Her fıslattığım açıp kapatıp baktım yani. Genelde makine açıp kapama derler. Hiç elleme derler. Ben tabii çok merak ettiğimden şey yaptım arkadaşlar. Sürekli her açıp kapattığımda bununla ıslattım. Islattıktan sonra bir anda patır patır çıkıyorlardı yani. Öyle söyleyeyim. Şok oldum ben de. Müthiş iyi bir çıkım aldım. 29 tane yavrumuz var. Hatta o 8 tane de tavuğun altından gelenle totalde 37 tane yavrumuz var. Çok güzel maşallah. Allah nazarlardan saklasın arkadaşlar. Maşallah demeyi de eksik etmeyin. Çok güzel oldu. Makine de burada çıktı. Artık bunları ana kucağına alacağız. Ana kucağına aldığımızda daha rahat edecekler tabi. Burası onlar için yetersiz geliyor. Yarın sabah bunlar ana kucağına kavuşacaklar inşallah. Çok güzel bir çıkımdı arkadaşlar. Beren Kuluçka bu işi yapmış. Ördeklerde de ve kazlarda da güzel çıkım olursa onu da paylaşacağım arkadaşlar. Hakikaten çok güzel bir performans almış olduk. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Çıkımlarımız harikulade. Tekrardan söylüyorum, maşallahınızı esirgemeyin. Allah'a emanet olun. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.